Diyanet İşleri Başkanı bir yemek vermiş. Yemekte de Nagihan Alçı'ya demiş ki ya kardeşim bir Audi'yi bana çok görüyorsunuz, yazıklar olsun size demiş. Yani Onurcuğum yazıklar olsun, bir Audi'yi çok gördün Diyanet İşleri Başkanı'na.
Doğru mu acaba ya? Benim sana gönderdiğim videoyu versene.
Doğru doğru, Nagihan yazmış.
Benim sana gönderdiğim bugün videoyu var ya, Papa'yla ilgili.
Hangisi? Ha, yok yok, sen canlı olarak söyle ya.
Şeyi söylemiştim. Diyanet'in geçen sene 91 milyar bütçesi vardı. 2024 senesi. Yani geçen sene derken işte geçen sene yapılan bütçe, bu sene şu andaki halen devam eden. Bu da yaklaşık günlük 8 milyon dolara tekabül ediyor harcama potansiyeli olarak. Şeyi söylemiştim. Demiştim ki bir televizyon kanalında hani bunu Papa'ya versen Müslüman olur demiştim yani. Adam düşünsene Vatikan'a mesaj atıyor hayırlı cumalar diye herkese falan böyle.
Düşünür.
Şimdi bu çok büyük bir bütçe ama Ali Erbaş burada şey demiş.
<chuckles>
İşte biz bunun %95'ini personelimize dağıtıyoruz. Hala imamı olmayan camilerimiz var demiş. Hani bu kadar böyle bir bütçeye hala imamsız cami varsa senin bindiğin Audi de benim gözüme batıyor kardeşim. Bilgin olsun yani. Hani herkesin gözüne batıyor. Çünkü bizim vergilerimizle biniyorsun ona. Bu milletin vergisiyle, alın teriyle o insanlar arabaya binmiyor, otobüsle, minibüsle bazen yürüyerek işte 10 lira 20 lira otobüs parası vermesin diye belli bir mesafe yürüyerek giderken senin 3-5 tane garajında arabanın olması ve şükür şeyini sürekli olarak lanse etmen bir şekilde insanların dikkatini <laughs> çekiyor. Buna çok gülüyorum ya.
Ellerimizi senin rızan için kaldırdık. Bizleri de
Arkadakine bakar mısın, arkadaki korumaya?
Ya bak o Metin Kaptanoğlu Cumhurbaşkanı'nın bütün organizasyonlarını sunuyor. Bak adam şok oluyor ve dayanamıyor, tamam mı?
Evet.
Azıcık kısacağım sesini ve Cumhurbaşkanı arkasına saklanmış.
ellerimizi senin rızan için kaldırdık.
Ya adam ne Arapça biliyor, hani ne dua biliyor. Hala diyor ki şu Audi benim hakkım değil mi? Bir Audi bana çok gördünüz puh diye. <chuckles>
Ay şimdi işte diyorum ya, ne zaman ki verdiğimiz paraların denetimini yaparız. Demin söylüyorum işte, yani verdiğimiz bütçe ortada, verdiğimiz vergi ortada. Şimdi bu ülkede bir doğalgaz kaynağı yok, bir petrol kaynağı yok, bir otomotiv yok. Düşünebiliyor musun? 430 bin tane inşaat şirketi var Bahar. Almanya'da 18 bin tane. Öyle düşün. Hani Almanlar beceremiyorlar mı inşaatı? Beceriyorlar. Ama bizde öyle bir rant var ki boş bir arazi, tarla, sit arazisi nasıl oluyorsa yangın çıkıyor, sel oluyor, bilmem ne oluyor, imara açılıyor. İşte bu rantlardan dolayı da senin ülkende üretim yapmak yerine bir şekilde sanayini geliştirip teknoloji ağırlıklı bir sanayi ortaya koymak, katma değer sağlamak yerine ülke ekonomisine bir şekilde müteahhitlerle kendin.
İmamları sağlıyoruz.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. İmam dediğin aklıma ne geldi? Mehmet Şimşek bir açıklama yaptı ya geçen. Yatırım tavsiyesi verdi sigarayı bırakın diye.
Ha evet evet, sigarayı bırakın o parayı şeye yatırın diye.
147 bin lira.
Evet.
Şimdi ben de bir çıkarttım. Yaklaşık olarak 2015 senesinden bugüne kadar sigaraya tam 1 trilyon 110 milyar lira vergi vermişiz.
Wow.
Nasıl? Güzel rakam değil mi? Hani bırakın diyor ya, bıraksak yandılar zaten, öyle söyleyeyim. Hani ben zaten sigara <laughs> kullanan bir insan değilim, hiç kullanmadım ama hani düşün, tütün mamullerinden 2010, 2015 senesinden bugüne kadar 9 yıllık süreçte tam tamına 1 trilyon 110 milyar lira bir kaynak sağlanmış. Vergi kaynağı sağlanmış. AKP geldiğinden beri TRT'nin katkı payı 10.8 milyar dolar. 20 yılda.
Evet ya, inanılmaz yani.
TRT'nin katkı payı. Şimdi bu TRT devletin kanalı, milletin kanalı. Şimdi rakamları görüyoruz Bahar, bunlar normal rakamlar değil. 70 milyar dolarlık özelleştirme yapmışsın. Düşün bak, Seka Kağıt Fabrikası'nı satmışsın. 6.000 kişinin çalıştığı Seka Kağıt Fabrikası'nı satıyorsun. Kaça satıyorsun? 6 milyon liraya satıyorsun. Alan adam içindeki alet edevatı, teçhizatı 11 milyon TL'ye satıyor. Ondan sonra da 60 milyon TL'ye de TOKİ'ye satıyor arazisini. Şimdi böyle bir satış olabilir mi? Hani böyle bir kamu malını kullanma veya özelleştirme olabilir mi? Telekom'daki rezalet ortada. Yani Telekom'un şu andaki içeride yaklaşık olarak kur korumalı mevduattan 8 milyar lira kazancı var. Kur korumalı mevduattan bahsediyorum. Türk Telekom'un. Anlatabiliyor muyum? Yani kazanan böyle çevire, hani diyorlar ya evire çevire, parayı <laughs> evire çevire kazanıyor.
Şaka gibi.
Tamam mı? Gariban da ne yapsın? O da uzaktan bakıyor. Ondan sonra diyor ki arkadaş bu restoranlar dolu. Demek ki millette para var. Sor bakalım kendi gidip yiyebiliyor mu? Yiyemiyor. Ama söylüyor bu restoranlar dolu. Tabii ki dolu olur kardeşim. Nüfusun %87'si yoksulluk, %54'ü de açlık sınırının altında yaşıyor. Nüfusun %13'ü hunharca para harcıyor. Bahar 2024 senesinde 7,5 milyar dolarlık mücevher ithalatı yapılmış. 7,5 milyar dolar. Sen onun önüne geçebiliyor musun? Geçemiyorsun. Ama neyin önüne geçiyorsun? Dar gelirli vatandaşın evine bir ekmek fazladan alması için cebine koyduğu, kenarına attığı paranın önüne geçiyorsun.
Onur, çok kısa şu çimento hisselerinin yükselmesini yorumlayabilir misin? Senden rica etmişler.
Fırsatçılık burada deprem zamanında da oldu hatırlarsanız. Adıyaman depremi olduğunda o felaket sonrasında işte orada yeni bir şehir inşa edileceği için birkaç tane
Depremde 2 gün borsa açık kaldı ya. Hâlâ onun hesabını vermediler.
evet, evet.
O rezalet, kapa parantez, özür dilerim.
Vermezlerdi işte.
Devam et lütfen.
Yani vermezlerdi. Aynen öyle. Şimdi bu işte fırsatçılık. Hani diyorlar ya fırsatçılar bunlar. İşte o fırsatçılar dediği 2 gün boyunca kapanmayan borsada alım yapan insanlardır. Satım yapan insanlardır. Artı bir anda fırsatçılıkla çimento, demir hisseleri tavan yaptı. Neden? Çünkü bir yer inşa edilirken baş iki tane ana unsuru çimento ve demir. Şimdi diyorlar ki Suriye'de yeni bir bölge inşa edilecek. Türkiye en azından koruduğu ve askeri üs bulundurduğu bölgeleri kendisi yapacak. Türk müteahhitleri yapacak. Orada çimento veya demir olmadığı için de bizden alıp götürecek, buradan alıp götürecek. O şu anda bunun hazırlığı yükselmesinin sebebi yani aslında bir nevi Fırsatçılığın amcaoğlu.
Hımm. Peki, son sorum şu: Dolarda biraz belki barış ortamı altında gevşeme yaratır. Dolarda ne bekliyorsun? İki şu, şimdi bu iktidar biliyorsun IMF'yi öyle bir düşmanlaştırdı ki hani günün sonunda ihtiyacı olduğunda da kapısını çalamaz hale geldi. Yani şöyle, ben senin hakkında o kadar kötü şeyler söylüyorum ki sana ihtiyacım var ve senin kapını çalamayacak hale getiriyorum kendimi. Oysa ki ülkeler biliyorsun daha rasyonelist bir tavırla, mantıkla yönetilir. Şimdi aynı şeyi İsrail için de yapıyorlar. İsrail konusunda o kadar duygusal çıkış yaptık, o kadar duygusal çıkış yaptık ki şimdi güçlenen bir İsrail'le beraber adım atmamız gerekirken halka bunu anlatamayacak noktadalar. Yani hükümet nereden baksan kendi ayağını kendi kesiyor adım atmadan önce. İnanılmaz yani bu. Bu işin içinden nasıl çıkacaklar?
Bahar, inan bana
Çok uzun bir soru oldu ama.
tereyağından kıl çeker gibi çıkarlar. Çünkü onlar için Esed dostum Esad. Ey Putin, yarın dostum Putin. Bu örnekleri gördük.
Bu onun gibi değil ama bak seçimlerde Erbakan'ın yaptığı, Junior Erbakan'ın yaptığı propaganda oy kaybettirdi, belediyeleri kaybettirdi.
Yarın öbür gün.
Bu öyle bir şey değil.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Kaybettirmez demiyorum. Hani söylemelerinde herhangi bir şekilde yüzleri kızarmayacak, onu söyleyeyim.
Hımm.
Yani diyecekler ki devlet, ya Allah'ını seversen terörist başı meclise davet edildi, kurban ol.
Hıı.
Ondan yani lütfen ya, rica ediyorum. Hani sanki var ya her şey çok yolu.
Sen diyorsun ki devlet haklı derler çıkarlar işin içinden.
Bu kadar yani, şimdi ondan daha mı kötü bir şey İsrail'le barış ortamı? Hani düşün, senin binlerce evladını katleden bir insanı meclise davet etmekten daha mı zor İsrail'e el uzatıp da barış ortamını sağlamak veya bunu insanlara anlatmak? Hani düşünebiliyor musun?
Evet.
Onun için Türkiye'de yapılmayacak bir şey yoktur. Dolarda şöyle bir şey söyleyeyim. Dolarda hafifleme beklemiyorum. Sadece dolara, dövize müdahale ederken daha az para yatıracağız diyorum. Hani dövize müdahale ediliyor ya, bunu Cevdet Akçay da söyledi. Bundan sonra müdahaleyi kaldırmayacaksın. Eğer döviz üstündeki baskı biraz azalırsa küresel ortamda senin de müdahale etmek için koyduğun para 20 lira olmayacak da 18 lira olacak. Ama gene dövize müdahale edeceksin ki istediğin sınırda, istediğin baremde tutasın. Onun haricinde herhangi bir şekilde dövizin önüne geçemezsin. Neden? Çünkü piyasa zaten kendi döviz kurunu kullanıyor. 45-50 arasında bir kur kullanıyor. Kimse Merkez Bankası'nın efektif satışını piyasada kullanmıyor.
Tabii canım.
Neden? Döviz 18 lirayken konut piyasası, otomotiv piyasası 30'dan fiyatlanıyordu. Bugün git, örnek veriyorum bir Lacoste'dan, örnek veriyorum bir tane Lacoste'a git bir ürün al. Bak bakalım doların artışıyla ne kadar doğru orantılı olmuş, arada korelasyon var mı yok mu? Kendi kurlarını uyguluyorlar. Hani piyasanın, üretimin kendi kullandığı kuru uyguluyorlar. Lacoste'un özelinde söylemiyorum bunu. Genel olarak söylüyorum. Çünkü nasıl yapacaksın ki?
Hımm.
Nasıl baş edeceksin?
Nasıl baş edeceksin? Bahar, şimdi diyelim ki şunu aldın, şunu sattın 10 liraya. Ya bunu 10 liraya yerine koyamayacaksan eğer ona göre bir rakamla satacaksın. İşte bu ne biliyor musun? Bu beklenti enflasyonu. Hani diyorlar ya talep enflasyonu var. Hayır. Türkiye'de maliyet enflasyonu var. Bu da maliyet enflasyonun en büyük tetikleyicisinden bir tanesi kamusal mal ve hizmetlerdeki artışlar. Sen 2024 bütçesiyle 2025 bütçesi arasında kamusal mal ve hizmetlere %81.3 zam yapmışsın. Bak %81.3. Yeniden değerleme artışı %44. Kira artışı %60. Vatandaşa ne vermeyi öngörüyorlar? Hedef enflasyon %21.
İnşallah.
Saygılar, sevgiler.